Merhabalar arkadaşlar, 11. yarışma videomuza hoş geldiniz. Bu videoyu bize Menekşe Topçu Hanım gönderdi. Menekşe Hanım da yıllardır kaktüs, sukulent ve bir sürü farklı bitki yetiştiren bir arkadaşımız. Her yarışmamıza mutlaka video gönderir. Menekşe Hanımcığım, öncelikle ellerinize, emeklerinize sağlık. Gerçekten bitkilerinizi tek tek inceledim. Hepsi çok harika görünüyor. Bakar mısınız arkadaşlar, begonyanın saksısı küçücük ama kendisi resmen dev olmuş. Pencere önleri, cam önleri oldukça fazla bitkiyle dolu. Maşallah hepsinin de formları yeterince düzgün, bakımlı. Daha ne olsun değil mi arkadaşlar? Bakar mısınız? Menekşeler, leş kaktüsleri, salon bitkileri. Menekşe, aman Allah'ım, mavi menekşenin açmasına bakar mısınız? Çok güzel görünmüyor mu? Evet dostlar, hala yarışmamıza katılmadıysanız en az 9 dakikalık telefonu yan tutarak videoyu çekerek bana Telegram adresimden gönderebilirsiniz. Videonun açıklama kısmına numaramı yazıyorum. Birkaç tane de bana fotoğraf gönderin ki kapak fotoğrafı yapabileyim videoya. Videolarınızı sabırsızlıkla bekliyorum arkadaşlar. 2-3 gün video paylaşamadık. Sizlerden video gelmediği için, benim de işim yoğun olduğu için açıkçası çok ilgilenemedim. Menekşe Hanım bakın leş kaktüslerini pencerenin önüne sıralamış. Onlar da yerlerini sevmişler. Gayet keyifli, gayet formlu büyümüşler, gelişmişler. Orada da bir tane ovata mı acaba? Gayet güzel gelişmiş. Hemen gölgesinde de kaktüsü var. Yine burada bakın opuntiyaları, kaktüsleri. Maşallah camınızın önü de bayağı genişmiş Menekşe Hanım. Bakın ikişer tane büyük saksı sığmış. Böyle geniş cam önleri saksıları koymak için hepimiz de kurtarıcı oluyor. Özellikle pencerelerin önlerinin geniş olmasını ben çok seviyorum. Daha fazla saksı sığdırabiliyoruz en azından. Malum hepimiz için yer sorunu her zaman var. Hiçbir zaman yerimiz bol bol olmuyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Bakın şurada da pıtırcık sedum var, ne güzel olmuş. Bu da şey mi? Neydi? Telgrafın, salon telgrafı galiba. Bakın o da çok güzel. Hemen yanında da bir monsterası var. O da çok güzel olmuş. Kocaman kocaman yapraklarını çıkarmış. Camdan da çok güzel görünüyor bitkilerin Menekşe Hanımcığım. Emeklerine sağlık. Arkadaşlar videolarınızı o kadar keyifle izliyorum ki. Çünkü genelde yarışmamıza katılan birçok arkadaş dönem dönem benden alışveriş de yapıyorlar. Başka arkadaşlarımızdan da alıyorlar. Ve bu bitkiler yıllar sonra ne halde? Büyümüşler mi? Çoğalmışlar mı? Tabii ki ben de merak ediyorum nasıl bakıyorsunuz. Ve gördüğüm kadarıyla birçok arkadaşım gerçekten bitkilerine çok iyi bakıyor. Hepsi çok sağlıklı bitkiler yetiştiriyor.
Hepimizin iklimleri farklı olsa da çiçek sevgimiz aynı, çiçeklere bakış açımız aynı. Bakın Menekşe Hanım balkonunda da bir sürü güzel bitkileri masasının üzerine sıralamış ki hepsi istedikleri ışığa kavuşabilsinler. Formlu bir şekilde büyüsünler. Bakın tüm aeoniumlarını buraya sıralamış. Aman Allah'ım, perlenin büyüklüğüne bakar mısınız arkadaşlar? Nasıl kocaman olmuş. Aeoniumlar tabii artık kapandılar. Uykuya geçtiler. Ama önemli olan yaz aylarında bu sıcak günlerde aeoniumları çürütmeyelim. Onlar sonbaharda zaten hızlıca büyüyüp gelişecekler. Yine bakın dış kısımda bir sürü echeveria sıralanmış. Onlar da kocaman kocaman resmen koca kafa olmuş durumdalar. Renklerini kaybetseler de formları gayet yerinde. Yine şurada güzel mavi bir sütun kaktüs var. Bu mavi sütun her yere çok yakışıyor arkadaşlar. Renginden dolayı, formundan dolayı harika bir türdür. Dayanıklı da bir türdür. Burada da sardunyalar, aeoniumlar. O çömlek saksınız çok güzel olmuş rengi Menekşe Hanımcığım. Özellikle şu çömlek saksılar böyle boyandığında daha temiz, daha güzel görünebiliyor. Burada bakın sardunyalar da çiçek açmış. Kırmızı kırmızı pembeler var. Sardunyalar balkonlara çok yakışıyor arkadaşlar. Sardunya olan balkonlar daha bir güzel görünüyor. Sardunyaların üzerine de senesio dallarını uzatmış. Resmen orada bir bütünlük kazanmış. Bakın Menekşe Hanım rafları, duvarları da çok güzel kullanmış. Oraya da sarkan türleri koymuş. Onlar da aşağı doğru sarkarak hem güzel bir görüntü oluşturmuş hem de tam istedikleri yeri bulmuşlar. Menekşe Hanım da benim gibi çaydanlıklara çiçek dikmiş. Ben de çaydanlıkları falan saksı olarak kullanmayı sevenlerdenim. Bakın bu kısımda da genelde aşağı doğru sarkan bir sürü bitkiyi sıralamış. En üst kısımda da arkadaşlar kaktüsler var. Bakın kaktüsler artık o kadar büyümüşler ki resmen tavana değmişler. Hatta bazı dalları eğilmiş. İşte yerimiz olmayınca maalesef bir yerlere koymamız gerekiyor bunları. Tabii koyduğumuz yerlerde artık bitkilerimiz bazen formunu bozabiliyorlar. O yüzden Rabbim hepimize böyle büyük büyük bahçeli, balkonlu evler nasip etsin inşallah. Ki çiçeklerimiz rahat rahat büyüyebilsin, sığabilelim en azından. Hepimizin ortak sorunu bu da. Evet, böyle izlemeye devam ediyoruz. Aşağıda bahçede görüyorum. Bahçeli evler her zaman çok güzel arkadaşlar. Bakın burada da bir sürü sarkan sukulentleri kapıya asmış. Çok da güzel bir görüntü oluşmuş. Özellikle buz çiçeğinin variegatası yanında hemen yakut kolye renk olarak da çok uyumlu olmuşlar. Yine balkonda bakın bir sürü bitki ve böyle saksı içine saksılar, hepimizin yaptığı şeyler. Yeter ki oraya bir saksı daha sığsın.
Menekşe Hanım da gerçekten bütün alanını çok iyi değerlendirmiş. Daha görüyorsunuz arkadaşlar, bahçede de bir sürü saksı var. Her yerde çiçekler, gayet güzel bir ortam oluşmuş. Sukulentler, büyümeleri, keyifleri gördüğüm kadarıyla gayet güzel. Aloesi de gayet güzel olmuş orada. Bakın şurada mavi tebeşir var arkadaşlar. Bahçelere çok yakışan bir bitkidir renginden dolayı. Tabii ki baldiler, graptolar da çok yakışıyor. Bakın rainbow orada rengini kaybetmemiş, havaların ısınmış olmasına rağmen. Bu aranjman saksılar da küçük alanlara sığdığı için gerçekten çok toparlayıcı oluyorlar. Kaktüs açmak üzere ama biz çiçeğini göremeyeceğiz sanırım, olsun. Menekşe Hanım keyifle izlesin onu da. Bakın bahçede de bir sürü sebzeler sanırım ekilmiş. Yine şöyle bir son kez bunları da görüp geçiyoruz. Evet, bahçeye de çıktık arkadaşlar. Bunları az önce balkondan görmüştüm. Bunlar da gayet güzeller. Burada da birçok farklı tür var. Şurada yıldız sedum var. Sarı sarı yıldız gibi açar. Güzel bir sedum türüdür. Hem yayılıcı özelliği vardır hem de öyle çok nazı niyazı yoktur. Oo, maşallah bahçeniz bayağı büyükmüş Menekşe Hanımcığım. Bu bahçeye neler ekilmez, neler dikilmez. Toprak her zaman iyidir arkadaşlar. Toprak ana kadar vefalısı hiçbir zaman yok biliyorsunuz. O yeriniz çok güzelmiş Menekşe Hanımcığım. Bahçenizi de gördük. Rabbim sağlıkla, hayırlısıyla oturmayı nasip etsin. Sebzelerinizi de ekmişsiniz. Ne mutlu size. Rabbim hepimize nasip etsin inşallah. Gerçekten videonuzu keyifle izledim. Umarım arkadaşlarım da keyifle izlemişlerdir. Dostlar, yarışmaya katılan arkadaşlarımızın videolarını beğenerek, sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak destek olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorum yaparsanız da arkadaşlarımızın emeklerine karşılık onlar da mutlu olurlar. Evet dostlar, hepinizden videolarınızı bekliyorum. Videolarınızı son saniyesine kadar ben merakla izliyorum. Eminim sizler de beğenerek izlemişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın diyorum arkadaşlar. Lütfen beni videosuz bırakmayın ki yarışmamız akıcı bir şekilde devam edebilsin. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bostanımızla videomuzu burada sonlandırıyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar.